Merhabalar, bu videoda Papara ve Ziraat Mobil'de sanal kart nasıl oluşturabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle sanal kart nedir? Sanal kart, kredi kartı ve banka kartı bilgilerinizi kullanmadan internette güvenli bir şekilde alışveriş yapmanızı sağlayan bir sanal karttır. Bu kart bilgilerinizi alışverişinizi yaptıktan sonra kartınızı güvenli bir şekilde o bankanın mobil uygulamasından iptal edebiliyorsunuz. Öncelikle Papara ile başlayalım. Uygulamaya girdikten sonra sağ alt tarafta burada işaretlediğim gibi Papara kart bölümü var. Buraya basıyorum. Buradan yeni kart bölümü var. Buradan ise eğer Papara Black kartınız varsa buradan bunu kontrol edebiliyorsunuz. Yeni kart diyorum. Sola doğru kaydırma yaptığımızda sanal kart oluştur bölümü var. Her ay bir sanal kart ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Anında oluşturulup kullanılabilir. Cashback ile anında nakit kazan bölümü var. Tüm dünyada geçerli. Ben zaten bir tane oluşturmuştum. Sanal kart oluştur diyorum. Bakın buradan ben bir tane oluşturduğum için bu ikinci oldu. Bu böylelikle 1 TL ücreti var. Buradan harcama limitini kendi isteğinize göre belirtebilirsiniz. Dilerseniz 500 veya 1000 TL veya ne kadar kullanacaksanız bu şekilde limiti belirleyebiliyorsunuz. Aylık veya haftalık periyotlar halinde belirleyebilirsiniz. Sanal karta ise istediğiniz bir isim verebilirsiniz. Oluştur dediğimde kart oluşturulacaktır. Kart üzerindeki kart numarası veya diğer CVC gibi bölümler, son kullanma tarihi gibi bölümler diğer normal bildiğimiz kartlar gibidir. O bilgilerinizle internette alışverişinizi yapabilirsiniz. İşiniz bittikten sonra ise kartı iptal edebilirsiniz. Orada iptal et bölümü olacaktır. Şimdi Ziraat'ta nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Ziraat Mobil'e girelim. Girişimizi yapalım buradan. Ziraat Mobil'e giriş yaptıktan sonra menüden kartların bölümüne giriyorum. Sanal kartların bölümü var. Sanal kartların bölümüne girdim. Sanal kredi kartlarım, sanal banka kartlarım bölümü var. Biz banka kartı bölümüne bakalım bir. Sanal banka kartı ekle. Basıyorum buraya. Bakın hangi kart üzerinde yapacağınızı belirtmenizi istiyor. Ben bunu seçiyorum. Sanal kart limit belirlememizi istiyor. Hemen bir limit belirleyelim. Buradan ise döviz cinsini zaten Türk TL'si olarak belirtmiş. Devam diyorum. Limit her gün sonunda belirlediğim tutar olarak yenilensin. Limit gün sonunda sıfırlansın. Limit gün sonunda sıfırlansın dediğinizde bu daha güvenli oluyor. Siz artık kendinize göre hangisini seçmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Burada onayla dediğimde sanal kartım oluşturulmuş olacak. Bu sanal kartı internet alışverişinde veya istediğim başka bir yerde kullanabileceğim. Bu video bu kadardı. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.